Bilgilendirme sunumu. Büyükşehir Belediye Başkanımız Kemal Atatürk, silah arkadaşı Belen, Payas, Dörtyol ve Erzin ilçelerini kapsayan
Bu turnuva 32. yıl yaşına giriyor. Ben 25 yaşından itibaren bu turnuvaya ev sahipliği yaptım. Tabii 25 yaşındayken 14, 15, 16 takım katılıyordu. O zaman üniversiteydik. Biz de bir takım olarak katılıyorduk. Hiç birinci olamadık ama zevkine çok vardık üniversite olarak o zaman. Çıkalım yeter, başka bir şey istemiyoruz. Mühim olan bu takımın, bu turnuvanın devam etmesi. Tabii Erhan Aksay turnuvasının adı şuradan geliyor. Bir abimiz başkan yardımcısıyken trafik kazasında vefat ediyor Antakya Belediye Başkan Yardımcısıyken. Bu işle ilgilenen başkan yardımcısı oymuş. Ondan sonra onun adını koyarak devam ettiriyorlar. Sevindiren ve onurlandıran 16 takımımızın buradan katılması İskenderun ilçemizden. İnşallah zamanla diğer ilçelerimizin de buraya katılarak sadece Arsuz değil, diğer ilçelerimizin de katkı sağlaması ve burada en azından 25-30 takımla bu turnuvaya katılmamız. Tabii Antakya'da 15-16 takım vardı. Şu anda 49 takım var. Orada da ikisini birleştirdiği zaman yani bundan 7 yıl önceki katılımın 4 katı falan oluyor. Bu müthiş bir rakam. Gerçekten bizi sevindiren bir rakam. Bir de bu bir şey değil, yarış değil. Bu bir turnuva ve eğlencesi de var. Yani bilmiyorum eşleriniz, çocuklarınız gidiyor mu ama Antakya'da millet cümbür cemaat gelip hem eğleniyor hem maç seyrediyor. Maçtan sonra çoluğunu, çocuğunu, eşini alıp evine gidiyor. Yani bu 2-2,5 ay, 3 ay yani Hatay'ın da bir eğlencesi bu oldu.
Hakan Bey'e bırakıyorum.
Tamam, Mehmet Bey ilk takımı çekti. Çek başkanım. Aç göster.
Ya hoca.
Aç millet görsün. Belen. Numarası kaç?
2 Taksim 6. İkinci grup 6. sıra.
1 bölü 6.
1 Taksim 1. grup 6. sıra.
Hadi ben de bir tane takım seçiyorum, çekiyorum. Palmiye Hastanesi arkadaşlar.
Palmiye Hastanesi.
1'e 1. 1 bölü 1.
Birinci grup birinci sıra.
Gel başkanım, çek bakalım. Gazeteciler cemiyeti olarak değiştiriyorum. Evet. Dörtyol ilçe tarımı. Dörtyol ilçe tarımı, dört yolda var. Evet. Mobilyacılar Odası.
Mobilyacılar Odası.